İş Bankası mobil uygulama veya internet şubeciliği üzerinden yüz tanıma işlemi nasıl yapılabilir? Yeni tip TC kimlik kartınızdaki çipi NFC uyumlu telefonunuza taratın. Sonraki adımda yüz tanımayı başlat butonuna tıklayın. Yüzünüzde hiçbir aksesuar olmadan yüzünüzü kameraya tanıtarak yüz biyometrisi doğrulamasını yapın. Ardından müşteri temsilcisine bağlan butonuna tıklayın ve müşteri temsilcisi ile anında görüntülü görüşme yaparak müşteri olma sürecini tamamlayın. Daha sonra cep telefonunuza gönderilecek olan geçici müşteri şifreniz ile hemen İşcep uygulamasının kolay hizmetlerinden yararlanmaya başlayabilir, istediğiniz işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Evet, işlem bu kadardı. Bu videoda İş Bankası yüz tanıma sistemi nasıl yapılır bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.